Beşinci soru. Tabloda bir kilowatt ücreti verilmiştir. Gece ve gündüz ücretlerinde farklılık vardır. Bir aylık elektrik tüketimi yüz elli kilowatt olan Tuğba elektriğin üçte birini gündüz kullanmıştır. Tuğba tükettiği elektriğin üçte birini gece tüketmiş olsaydı ücrette kaç lira fark olurdu demiş. Şimdi bir aylık tüketim yüz elli kilowatt, bunun üçte biri elli yapar. elliye yüz. Şimdi demiş ki başlangıçta üçte birini gündüz tüketmiş. O zaman elli gündüz tüketti. elli çarpı birden elli T L. Geri kalan gece tüketti. yüz çarpı sıfır beşten elli T L. Birinci durumda fatura yüz T L. Üçte birini gece tüketmiş olsaydı demiş. O zaman elli çarpı sıfır beşten yirmi beş T L. yüz kilovatı gündüz tüketecek. yüz çarpı birden yüz T L. Buradan yüz yirmi beş T L oldu. Ne kadar fark olur diye sormuş. yüz yirmi beşten yüzü çıkardığımızda yirmi beş T L fark olacaktı. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği.